Merhaba. Bugün size acayip güzel bir iç pilav yapacağım. Ciğerli miyerli. Bayılacaksınız. Hadi gelin. İster bayramlarda olsun, ister şölen yemekleri, ister bir yemeğin yanındaki garnitür. İç pilav yapmak önemlidir ve ben size bildiğim bütün püf noktalarını anlatacağım. Öncelikle işe güzelce soğanı kavurarak başlayacağız. Bu tarifte benim en büyük yardımcılarımdan bir tanesi sahip olduğum Bosch ocak. Çünkü bir tane büyük gözü var, bir tane küçük gözü var, iki tane normal pişirmelik gözü var. Bir tane de böyle battal boy, yani çok yüksek ateş isteyeceğiniz wok tarzı şeyleri pişireceğiniz bir göz var. Ama ben her şeyi aslında bu ocağın Flame Select özelliğini kullanarak her şeyi çok net yapabildiğimi size göstereceğim. Yani ısıyı ayarlamak buradaki temel dengemiz. Öncelikle tencerenin altını yakıyorsunuz ve iyice ısıtmaya başlıyorsunuz tencerenizi. Bir tane irice boy soğanım var elimin altında ve bunu ne aşırı küçük yemeklik olacak vaziyette, yani brunoise ayar dediğimiz ayar, ne o kadar küçük olacak ne de çok büyük yemeklik olacak. Yani e, bu böyle e, bulgur pilavının içine koyacak ayar gibi düşünün. O ayarın ikisinin arasında bir boyda keserek işe başlıyorum. Isınmış olan tencerenin içerisine bin bir, bin iki, bin üç, bin dört yani dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorsunuz ve üstüne de aşağı yukarı şöyle iki yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorsunuz. Çünkü bence iç pilav biraz kıvamında yağlı olmalı. Eriyen tereyağı ve zeytinyağının üzerine soğanı ilave ediyoruz ve başlıyoruz hafif hafif terletmeye. iki dakika boyunca soğanları hafifçe yumuşattık. Şimdi işin içerisine çam fıstığı giriyor. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar çam fıstığını soğanlar azıcık yumuşadıktan sonra işin içine atıyorsunuz. Eğer ki en baştan çam fıstıklarını koysaydık bunlar biraz narindir, hızlıca kavrulacak, hatta biraz yanacaklardı. Oysa ki bu aşamada attığımızda soğan iki dakika pişmiş, hafif kendini bırakmış, hemen arkasından çam fıstıkları girmiş. İkisi aynı anda ciğeri karşılayacak doğru pişme derecesine gelecekler. Çam fıstıklar hafif rengini döndürüyor iki dakikanın içerisinde. Üstüne iki yüz gram ince küp küp doğranmış ve çok iyi temizlenmiş dana ciğer ilave ediyorsunuz. Kuzu ciğer kullanmak isterseniz o da tercih sebebidir. Dana ciğer iş görecektir. Bütün bu işlemleri yaparken Bosch ocağınızın bu Flame Select özelliğini kullanabilirsiniz. Benimki şu anda dokuz numarada, yani standart gözde dokuz numarada gayet yüksek ve kuvvetli bir ateşte pişiriyorum ki her şeyin önden iyice pişmesini sağlayayım. dokuzda az sonra kısacağım. Pilav yaparken bu kısma fonksiyonu acayip işe yarıyor. Soğanlar iyice yumuşadı. Çam fıstıklar hafif rengini döndürdü. Ciğerler tas tamam pişti. Şimdi bu dakika itibariyle pirinci işin içine ekleyebiliriz. Pirinci sudan geçirdim. Hafifçe fazla nişastasını ayırdım.
iki su bardağı kadar pirinci tencerenin içerisine alıyorum. Öncelikle pirinç ve ciğerli bu var olan tencerenin içindeki bütün lezzetleri şöyle bir tur karıştırıyorum. Bunu da böyle bir dakika kadar çeviriyorsunuz. Bir de küçük püf noktası, pirinciniz kırılsın istemiyorsanız bu çevirme aşamasında içine bir küçük tutam tuz atarsınız. Pirinci daha sıkı vaziyette tutar. Eskiler öyle yapardı. Çevirip karıştırdıktan hemen sonra da hafifçe suda beklettiğim, şişirdiğim kuş üzümlerini alıp suyunu süzüp bunun içerisine transfer ediyorum. Doğru bir iç pilavda baharatlama çok ama çok önemli. Hangi baharatlar? Tabii ki birazcık tuz, biraz karabiber, mutlaka ve mutlaka yeni bahar. Yaklaşık şöyle bir silme kaşık kadar yeni bahar koyarsanız hem içerideki bütün rengi ve cümbüşü döndürür hem de tadı, tuzu, kıvamı ayarında olur. Çok yeni bahar koyarsanız maalesef birazcık acı olacaktır. Ve en son olarak da bütün lezzeti dengelemek için şöyle bir tatlı kaşığı kadar da toz şeker koyacaksınız. Bu iş tamam olacak. Öncelikle her şeyi güzelce bir karıştıralım. Artık suyunu da verebiliriz. üç su bardağı kadar suya ihtiyacınız var. bire bir buçuk ölçüsünü benimsiyorsanız. Ben iki bardak kadar pirinç koymuştum. Üstüne iki buçuk üç su bardağı kadar su ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir tur karıştırıyorum her şeyi. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Burada işte ocağın büyüsü başlıyor. Buradan ısıyı istediğim dereceye kadar ayarlıyorum. Orada hani böyle şeyle uğraşmıyorsunuz. Aman eğildi, aman şöyle mi oldu? Kıs kıs biraz daha kıs sıfır. bir, iki, üç, dört, beş. Getirelim dörde. Kısık ateşte güzel güzel on beş dakika kadar pişsin. Ondan sonra her pilavda olduğu gibi kapağı açacağız. Şöyle bir güzel havalandıracağız. Üstüne bir peçete veya mutfak bezi sereceğiz. Kapağı kapatıp bir kenarda on beş dakikada demlensin diye bekleyeceğiz. Mükemmel iç pilav böyle olur. Bir de opsiyon söyleyeyim size. Eğer lezzeti bir tık arttırmak, birazcık farklılık yaratmak istiyorsanız içerisine birazcık da kuru nane koyun. Kuru nane mükemmel olur. Her şey piştikten sonra pilavı ocaktan alıyorsunuz. En son demlenirken içerisine birazcık böyle ince kıydığınız dereotundan eklerseniz sonuç mükemmel olur. Gelin bir kapağı açalım. Zaten şaheser gözüküyor. Mükemmel bir vaziyette suyunu çekmiş ve olağanüstü. Her şey çok da güzel pişmiş. Şimdi dereotunu içerisine alıyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum havalandırarak. Sonra da servis tabağına alacaksınız ve afiyetle sofraya getireceksiniz. Efendim lezzetli, kıvamında, ayarında bir iç pilavı bugün hep beraber yaptık. Ben bunu servis tabağına alayım, sizin beğeninize bırakayım. Tarifi beğenmeyi, evde uygulamayı ve sofralarınıza böyle güzel lezzetler getirmeyi aman ha ihmal etmeyin. Hepinize afiyet olsun.